Yaşasın, yaşasın. Bugün yurttaki son günüm. Çok saygın bir aile beni bugün evlat edinmeye geliyor. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Acaba ne zaman gelecekler? Ay Allah'ım, heyecandan bekleyemiyorum. Şu oyuncağımı hemen şuraya bırakayım. Aha, birileri geldi. Akıllı akıllı şurada oturmalıyım ki. Ay inşallah, inşallah beni almaktan vazgeçmezler. Ay işte geliyorlar. Merhaba.
Merhaba Aleyna.
Merhaba, merhaba. Ale Aleyna'ydı değil mi?
Evet merhaba. Siz kimsiniz? Annemle babam neredeler?
Biz senin, biz senin ablanla abiniz. Annemler Amerika'da olduğu için gelemediler. Biz seni bugün eve götüreceğiz.
Aa evet, annemle babam söylemişti, bir ablanla abin olacak demişti. Çok mutluyum. Hemen gidelim mi o zaman? Çok teşekkürler.
Hadi gidelim o zaman
Gidelim hadi gel.
Tamam.
evimize.
Hoşça kal yurdum.
Eh.
Hoşça kal. Geliyorum.
Bu arada Aleyna'cığım bizim evimizde bazı kurallar vardır yalnız.
Efendim. Aa ben şimdi hangi arabaya bineceğim? Abinin arabasına mı bineceğim, ablanın arabasına mı?
Benimkisine binebilirsin.
Tamam. Hemen biniyorum. Ay öne binsem mi abi? Binebilir miyim?
Tamam, binebilirsin, binebilirsin.
Hayır, öne binemezsin. Bizim evimizde kurallar var.
Doğru ya.
Öne binemezsin.
Aa doğru, senin boyun kaçtı ya?
Çocuklar her zaman arkada.
Ben boyunu uzun sandım onun.
Tamam, bindim arkaya abicim, hiç merak etmeyin. Şimdi eve mi gidiyoruz?
Evet, evimize gidiyoruz.
Eve gidiyoruz.
Tamam. Ev...
Ece, Ece. Bakın.
Efendim abi.
Diğer şerite geçmek yok. Yeşilde geçeceksin, kırmızıda duracaksın. Sarıda da dur ha. Hazırlanacaksın.
Oo, ne kadar kuralcı bir aile arkadaşlar. Her kurala uyuyorlar. Daha şimdiden bana bir sürü kural olduğunu söylediler. Acaba evde daha bir sürü kural olacak mı? Çok merak ettim. Ya abla, abi, siz her zaman
Hmm.
Efendim.
kurallara uyar mısınız?
Evet, kurallara uyumamak cezaya sebep olur.
Her zaman için.
He, tamam. Peki evde de bazı kurallar var mı benim uymam gereken?
Evet, sana kuralları anlatacağız.
Çok fazla var.
Tamam, anladım.
Hemen şöyle gidelim.
Neden bu kadar çok kural var peki? Annemle babam mı istiyor?
Bu bizim ailemizin şeyi.
Yani yani şöyle düşün.
Aha, anladım.
Ne kadar çok ne kadar çok kural o kadar çok düzen.
He, anladım, tamam. O kurallara uymam gerekirse ben de uyarım o zaman. Şimdi eve mi geçelim?
Tamam.
Abi, hadi gel anlatalım.
Tamam.
Tamam tamam.
Anlatalım Aleyna'ya.
Ama durun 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 durun.
Oturun.
Ne oldu?
Evde evde koşmak yasak.
He, tamam. Koşmayayım o zaman.
Evde her zaman yürüyeceksin.
Ya Allah'ım, her şeye kızıyorlar ya. Daha şimdiden her şeye kızıyorlar ya. Tamam, yürürüm,
Ama
Hadi otur Aleyna'cığım.
yürüdüm.
durun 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 durun.
Oturun.
Oturmayın oturmayın.
Ne oldu? Ne oldu?
Daha üstünüzü değiştirin daha. Dışarısı pis değil mi ya? Ellerinizi yıkayın daha önce. Hiçbir yere dokunmayın ha.
Hadi gel bakalım Aleyna'cığım.
Şey, lavabo nerede acaba? Ya tamam.
Buradan dümdüz gidiyorsun karşıda.
Hemen yıkarım ben ellerimi, tamam. Kapıya dokunabilir miyim peki?
Abi,
İzin veriyor musunuz kapıyı açmama?
hayır hayır. Kapıyı ayağınla iteceksin. Hop, açıldı.
Tamam. Tamam. Ay ellerimi yıkayayım şimdi şurada da. Bir şey diyeceğim. Şey ben çeşmeyi, çeşmeyi açamadım.
Efendim,
Nasıl açılıyor bu? Nasıl bir otomatik mi? Ne bu?
Çeşmemiz otomatik. Hop.
Heh, tamam. Oy foşur foşur foşur. Tamam, yıkadım ellerimi abicim ablacığım.
Şimdi gel.
Tamam tamam.
Şimdi bizimle koltuğa oturacaksın.
Tamam, gelir.
Sana anlatacağız bütün kuralları.
Bu üstümle başımla mı oturacağım? Oturabilir miyim? Aa, he.
Hayır hayır. Üstünü değiştirmelisin. Abicim gel biz de değiştirelim.
Tamam.
Evet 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 evet.
Ya Allah'ım ya Rabbim, üstümü değiştirmem gerekiyormuş.
Bu arada Aleyna sana odaları anlatayım.
Heh, efendim.
Burası annemle babamın odası.
Tamam.
Burası benim odam.
Evet, benim.
Seninle abiminki aşağıda.
He, peki ben üstümü aşağıda kendi odamda mı giyineceğim?
Evet, burada herkes kendi odasında kalır.
Vay! Merdivene bak, tam koşmalık. Cıbılıp cıbılıp cıbılıp.
Hayır, evde koşmak yasaktır.
Cıbılıp cıbılıp cıbılıp. Cıbılıp cıbılıp cıbılıp.
Bakın merdivenlerde asıl koşmak zo- yasaktır çünkü buradan düşerseniz çok kötü şeyler olabilir.
He?
Kafa üstü düşersiniz. Bu arada pijama giydim.
Tamam. Çok tatlı olmuş.
<chuckles>
Bu da mı bir kural?
Hayır. Abi bu kuralı sen bilmiyor muydun?
Evet. Ha, doğru.
Evimizde akşam saat dokuz olana kadar pijama giymek yasaktır.
Doğru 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 doğru. Doğru. Unuttum ya umarım.
Ya.
İyi ki babamla annem görmedi.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Şimdi hangi oda benim oda ablacığım, gösterir misin? Of.
Gel canım.
Tamam, geliyorum. Peki ben üstüme şu an pijama giyemeyecek miyim?
Senin odan burası. Hayır. Düzgün, böyle benim gibi kıyafetler giyeceksin. Ben de gideyim kendi odamda değiştireyim.
Tamam. Ben o zaman kıyafet yerini açayım. Ay acaba hangi kıyafeti beğenirler ki? Ablacığım renkli renkli giyinebilir miyim? Şunu bir giyeyim.
Hayır, renkli renkli giyinemezsin. Sadece siyah giyinebilirsin.
Of ya, her şeye karışıyorlar ya. Sadece siyah giyinebilirmişim. Bu olur mu acaba? Acaba bu mu? Bunu giyeyim bakayım beğenecekler mi? İnşallah kulağımdaki pembe kulaklığıma bir şey demezler. O benim aksesuarım, onu çıkartamam. Abi, abla giyindim. Olmuş muyum?
Ha?
Bakayım.
Bakalım bakalım.
Bakın bakayım.
Hmm. Ya sen sende bir tek siyah olmayan bir şey var. O da saçların ve kulaklığın. Onları da acaba siyah boyatsak mı diye düşünüyorum.
Ama bir şey diyeceğim. Benim saçlarım doğuştan pembik. Onları boyatamam.
Onu değiştirmemiz lazım. Benim de bugün saçlarımın rengi aktı. Onu değiştireceğim. Kulaklarını çıkarmak zorundasın çünkü o pembe.
Ama ben kulaklığımı çok seviyorum. O benim çok sevdiğim.
Neyse. Üstümüzü değiştirdik. Oturun bakalım. Kuralları anlatacağım.
Tamam, otur. Oturduk, tamam.
Kural bir.
Evet.
Her zaman evde altı ve yedi saatlerinde uyanmak zorundasınız.
Ne? Ben
Ne?
Kahvaltıyı saat yedi
ama ben o saatte uyanamam.
Diyeceksin herhalde.
buçukta yapmak zorundasınız. Yedi buçuk veya yedi otuz bir olmaz.
Hı hı.
Hmm, tamam anladım abla.
Hı hı.
Zamanında yapmak zorundasınız.
Tamam.
Okula tam vakti sekizde gireceksiniz. Dışarıda tam üçte çıkacaksınız.
Aa, anladım ablacığım. sekizde gideceğim, üçte çıkacağım. Tamam.
Hı hı.
Evet, başka bir saat olmaz. Başka saat olursa ailemizin kuralları bozulur.
Tamam. Ana!
Her zaman.
Bu evde havuz var.
Hı hı.
Yuh!
Hayır, bu bir kural.
Heh.
Havuzlara sadece cumartesi ve pazar günleri giyile- girebilir.
<laughs> Çok...
O da on dakika.
Ne?
on dakika ve iki saat ikide.
Ya ay Allah'ım ne kadar çok kural var. Hepsini nasıl aklımda tutacağım ben ya? Her şey kural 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 kural. Çok sıkıcı.
Abicim hadi gel kuaföre gidelim de saçlarımızı boyatalım.
Yem- yemek yemek bu arada yemek saatleri hariç dolaptan atıştırmalık bir şey almak yasak. Abur cubur yasak.
Ya. Ama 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 bir kerecik bari dondurma alsaydım.
Hamburger, pizza hiç hepsi yasak.
Hayır, yasak.
Ama,
Hamburger, pizza, e, sonra Popeyes, tantuni hepsi yasak.
ama
Tantuni sadece cumartesi günleri, o da beş haftada bir.
ya yurtta bile bize veriyorlardı sadece bazenleri yurttaki müdüre ablamız bize alıyordu. Haftada bir kere.
Burada yok kardeşim, burada yok.
Ama burada yok.
<laughs>
Ya çok kötü. Ne yapacağım ben şimdi?
Abi gel kuaföre gidelim. Bu arada yemek saatleri sadece sabah kahvaltısı, öğlen yemeği ve akşam yemeği olarak hazırlandı.
Ay, arada atıştırmalık yok mu? Meyve de mi yiyemeyeceğim?
Arada atıştırmalık var. Kahvaltıdan sonra bir saat sonra elma yiyebilirsin.
Hı? Aa.
Ama muz yemek yasak.
Ama sadece bir tane.
Ya bir şey diyeceğim ya. Şunun arkasına gideyim de gizli gizli diyeyim. Arkadaşlar ya ben yurttayken bile bu kadar kuralcı değillerdi kimseler. Çok sıkıldım. Sürekli kurallar var. sekizde yat, yüzünü yıka. Aa, çok kural var. Ne kadar kuralcısınız.
Şimdi kuaföre gideceğiz ve saçımızı siyah boyatacağız.
Ya ama ben doğuştan pembik saçlarımı sarıya, pembeye, aman siyaha boyatmak istemiyorum.
Bu arada şöyle bir şey de şöyle bir şey de düşünmüş olabilirsin.
Heh.
İstediğimiz zaman televizyon, bilgisayar hiçbiri yok. üç dakikadan fazla oynamak yasak.
Ne? Sadece üç dakika mı ya? üç dakikada ben tuşuna bile basamam arkadaş. Baksana bak. bir, iki, üç. üç dakika bitti bile. Ama ben Roblox, Roblox oy nasıl oynayacağım Roblox?
Ya,
Olamaz.
Roblox mu? Nedir? Ne işe yarıyor?
Oyun, oyun hiç oynamadınız mı siz?
<laughs>
Oyun.
Hayır, biz
Ha bu arada
Heh.
biz üç dakikada
televizyonda film saatleri var. Sadece pazar günleri bir saat.
Oho arkadaş çok fazla. Ya bir şey diyeceğim. Ben arkadaşlara sormak istiyorum. Doğuştan pembik saçlarımı siyaha boyatayım mı boyatmayayım mı? Arkadaşlar siz yorumlara yazın.
Boyatmak zorundasın.
Boyatma derseniz boyatmayacağım.
Hadi gel abicim gidelim.
Heh. Oy arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yorumlarını okuyacağım. Eğer boyatma demişlerse boyatmayacağım. Heh, bindim tamam gidelim.
Hadi abicim gidelim.
Ya bir tane arabayla gitsek olmaz mı?
gidiyoruz.
İki araba çok değil mi?
Hayır, bu bir kural. Eğer evimize misafir gelmek isterse onu iki arabayla karşılamamız lazım.
Hii. Allah Allah, bu da mı kural? O, kurallara bak ya, her şey çok kural. Kuralcı aile.
Bir de biz otuz hızından başka gitmemiz yasak.
Uf. Ne? otuzda gidersek kırk saatte gidemeyiz ki. Hiç hız da sevmiyor bunlar arkadaş. Ben şeye metroya biniyordum, o bile daha hızlıydı. Şuradan metroyla mı gitsem acaba?
Of.
Hmm.
Ha, bu arada bir kuralımız daha var.
Heh.
Metro ile bir yerlere gitmek yok.
Neymiş o?
Abla, abi, baba veya anne seni götürebilir.
Ya olamaz arkadaşlar. Çok kuralcı bir aile beni evlat edinmiş. Çok şanssızım. Şimdiden yurttaki arkadaşlarımı çok özledim. Aha geldik. Abla, abi, yorumlarda arkadaşlar yazmışlar ki Aleyna doğuştan pembik saçlarını siyah yapma yazmışlar.
Bu bir kural.
Yapmasam olur mu?
Hayır, bu bir kural.
Olamaz arkadaşlar, çok üzgünüm. Kurallara uymak zorundayım. Ay, şöyle yapayım bari. Şimdi geliyor.
Ah.
İşte geliyor. Özel harekat.
Hayır.
Evet.
Şarkı söylemek yasak.
Ne? Şarkı söylemek de mi yasak?
Evet.
Evet, gerçekten şarkı söylemek yasak.
Ya olamaz arkadaşlar, her şey yasak. Şarkı söylemek de yasakmış. Ama ben şarkı söylemeyi çok seviyorum. İleride ben şarkıcı olmak istiyordum. Neden her şey yasak ki? Olamaz.
Öncelik
Bu arada bu arada e, ağzınızı kapatmadan öksürmek veya hapşırmak yasak.
Hı. Ay olamaz. Ben hasta olduğumda çok öksürüyorum. Mesela şu an sesim biraz kısık fark ettiyseniz ve çok öksürüyorum. Öksüremeyecek miyim?
Öksüremeyeceksin tabii ki.
bu arada sana şey anlatayım.
Ya çok kötü Allah'ım, ne yapacağım şimdi?
Pazartesi günü okuldan çıktıktan sonra beş dakikaya müzik kursuna gideceksin.
He?
Salı günü beş dakikaya resim. Ee, çarşamba günü jimnastik.
Evet.
Perşembe günü ikinci resim dersim var, jimnastiğim var. Ee, bir de üstüne üstlük e, şeyim vardı, gitar kursun.
Hii. Olamaz. Ne? Ay olamaz arkadaşlar, çok korkmaya başladım.
Bir de e, evde evde her zaman beş saat ders, üç dakika bilgisayar, televizyon.
Sürekli bir kursum var. Hı. Aa, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Eğer
Peki ben...
Hemen
eğer bu
Hı.
kulaklığını çıkar Aleyna.
eğer eğer beş saat ödevlerini yapmazsan ikinci gün on katı, iki kat daha çıkar ve on saat olur.
Oo, olamaz. Tamam ablacığım, seni dinliyorum ve kulaklığımı çıkartıyorum. Bir şey diyebilir miyim? Ben şimdi hangi okula gideceğim?
Evet. Sen gel benimle. Arabama bin, göstereyim sana.
Tamam. Peki bu üstümdeki kıyafetlerle okula gidebilir miyim?
Hayır, her zaman okul formasıyla gideceksin. Sana siyah okul forması alacağız.
Ama okula normal kıyafetle gitmek serbest olmuştu. Neden gitmiyoruz ki? Kural mı bu?
Hayır. Özel okulda serbest kıyafet yok.
Anladım. Bu okula mı gideceğim ben artık?
Evet, bu senin özel okulun. Gel benimle.
He, anladım.
Okula gitmeden önce her zaman sınav kağıtlarını alacaksın.
Tamam, alacağım. Alırım mutlaka.
Bu arada bu okulda her gün her gün seksen soruluk sınav yapılıyor.
seksen mi?
Gel buraya.
Ay seksen soru mu? Yuhannes. Ne yapacağım ben seksen soruyu ya?
Ama her dersten.
Yuhannes demek yasak, küfür etmek yasak. Böyle Yuhannes, yuh gibi şeyler yapmak yasak.
Ana tamam tamam demem.
Ya her gün
Gel benimle.
Geldim.
her gün her dersten seksen soru sınav.
Ay.
Git ve öğrenci şeyini al ve buraya dolap çıkar. Her zaman dolabından eşyalarını almak zorundasın.
Tamam. Üzgünüm, ben almıştım ama sonra onu geri kapattım yanlışlıkla. Şöyle geçeyim. Aldım öğrenci şeyimi. Sonra tamam tıkladım ama açılmıyor bende.
Gel buraya tıkla.
Heh, tamam. Aleyna oldu orası.
Artık burası senin dolabın ve buranın içini her zaman düzenli tutacaksın.
Tamam.
Sıranda öğretmenine ayrı gelmek, yemek saatinde yemeğini yememek, sevmemek yok.
Tamam tamam. Tamam ablacığım, hepsini yaparım. Uy, şey ben bir tuvalete gidebilir miyim? Bir saniye izin verir misiniz?
Hayır.
Tamam.
Lütfen.
<chuckles>
Tamam.
Okulda tuvalete gitmek yasak.
Hayır.
Evde gidebilirsin.
Ama çok çişim geldi. Lütfen lütfen lütfen.
Tamam hadi git.
Siz burada bekleyin, tamam mı?
<chuckles>
Tamam.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben onlara şaka yaptım biliyor musunuz? Hiç çişim gelmemişti. Sadece sizinle dertleşmek istedim. Bunlar çok kuralcı bir aile. Çok kuralcı olmak da biraz fazla değil mi gerçekten? Ben çok sıkılıyorum ve yurttaki hayatımı çok özledim. Bana yardım eder misiniz? Lütfen kanalıma abone olun ve eski arkadaşlarıma geri döneyim. üç, iki, bir.
Tak tak tak.
Hadi arkadaşlar abonesiniz. Oo, şimdi onlar abone oldukça.
Tak tak tak.
Aha.
Aleyna.
Efendim.
Üzgünüm, kulak misafiri oldum. Ama yani biz senin iyiliğin için bunu yapıyoruz. Eğer iyi olmazsan pislenirsin, seni kaçırabilirler. Kuralcı olmazsan böyle şeyler olabilir.
Ya ama abla çok kural var. Baksana bir hamburger ve şey bile yiyemiyorum. Şuna bak, okulda mesela burada cips var yiyemiyorum. Kola var içemiyorum. Pizza var yiyemiyorum. Sadece elma yediriyorsunuz bana. Hayat çok sıkıcı.
Bu senin iyiliğin için kardeşim, iyiliğin için.
Ya olamaz ki. Bir şey diyeceğim. Bari bir parka götürün beni. Çocukluk parkını istiyorum ben. Çok özledim parkı.
Parkta oynama sa- parkta oynama parkta oynama süresi sadece beş dakika.
Küçük olduğun için parka gidebilirsin.
beş dakikanın üstü yasak.
Ama parkta sadece bir tane arkadaşla tanışana kadar bile beş dakika geçer. Çok kısa. Biraz daha kalalım. Lütfen, lütfen, lütfen.
Abi on beş dakika olsun.
Tamam hadi al. Tamam hadi on beş.
Tamam, on beş. Oh be, sonunda bir şeye ikna oldular. Ah koşayım koşayım. Koşmayı bile özledim arkadaş. Şuna bak. Onlar görmüyorken koşayım. Oh.
Hop hop, sarı kart verelim, koşma. Ah.
Ay tamam tamam koşmuyorum.
<chuckles>
Özür dilerim. Hop arabaya gideyim. Bindim arabaya. Yaşasın, parka gidiyoruz. Nay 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 nay.
Oh.
Nay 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 nay. Nay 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 nay.
Şarkı söylemek yasak demiştim Aleyna.
Ay unuttum. Özür dilerim ablacığım. Şey, annemle babam ne zaman geliyorlar?
Sorun değil.
Ay onlar da kuralcı. Şimdi dört tane kuralcı olacak başımda. Ne, ne, ne. Ay söylemiyorum tamam.
Hem de o hem de biz sana hem de biz sana birazcık artış yaptık yani alış diye.
Aleyna.
Normalde Bir annemle babam kuralların iki katı daha azını daha az süreli yapıyor.
Annemle daha mı?
Yani mesela bilgisayar bir dakika, televizyon bir dakika.
Abo! Annemle babam gelirse o zaman ben yandım arkadaşlar.
<chuckles>
Aha.
Aleyna bu arada senin iki tane kardeşin de olacak şu anda annemlerin karnında.
Ne? Daha fazla kardeş mi?
Ve onlara sen öğreteceksin.
Aha.
Kuralları onlara sen öğreteceksin.
O zaman benim kuralları çok iyi öğrenmem gerekiyor. Ama bir şey diyeceğim. Bu kadar kuralcı olmak da biraz fazla ya arkadaşlar. Gerçekten. Allah! Of düştüm. Dizim yere çarptı.
Evet arkadaşlar da yorumlara yazsın. Sizin evde de bu kadar kural var mı diye.
Abi çabuk gel.
Ha.
İlk yardım yapmamız lazım. Aleyna kucağıma gel.
Ne? Ama ama bir şey diyeceğim.
Hadi.
O kadar kötü düşmedim ki. Sadece ufacık bir şey yani.
Geliyorum, geliyorum.
Hastaneye gitmemiz lazım.
Hayır, hastaneye gidecek kadar bir şey yok. Ama o kadar.
Var.
Hayır, o kadar kötü değilim. Kötü.
Var Aleyna var.
Koşun koşun koşun.
O bir kuraldır.
Ana.
Hasta var hasta. Doktorlar, kemik kırıldı.
Hasta var.
Hayır.
Hasta.
K- kırılmadı ama bir şey diyeceğim. Abla abi merak etmeyin.
Hastane.
Şu öğrencimi bir kaldırayım da. Abla abi. Buraya niye yatmıyor? Heh.
Yat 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 yat.
Yattım. Şey, abla abi merak etmeyin. Sadece ufacık bir kan. Aa, ne kadar abarttılar. Abi.
Dur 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 dur. Doktoru çağırıyorum. Doktor var mı?
Doktor.
Doktor
<laughs> Ay Allah'ım, bunlar var ya çok çılgın bir aile ya. Kuralcılıktan çıktılar var ya, iyice delirdiler. Allah'ım yarabbim, kaçsam mı ne yapsam arkadaşlar?
geliyor. Doktor geliyor.
En iyisi ben kaçayım ya.
Evet, merak etme merak etme doktor geliyor.
Yurdumu özledim ben ya.
Mekta merak etme merak etme merak etme doktor geliyor. Merak etme merak etme merak etme.
Ama abi zaten ufacık bir kan, bir şey yok.
<unintelligible>
Korkmayın.
Hayır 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 çok büyük ya. Sinekten çok fazla büyük.
Ne sinek abi o kadar olur, ben zaten her gün düşüyorum,
Aa. <chuckles>
Aa, geldim efendim geldim, merak etmeyin.
sinekten büyükmüş. Doktor abla bir şey diyeceğim, benim bir şeyim yok ki.
Ben sizin özel doktorunuzum. Özel doktorum ben. Hemen şöyle dizini kontrol edeyim.
Ay.
Ee, Aleyna'cığım her gün sana verdiğim bir tane ilaç olacak. O ilaçtan her gün dizine süreceksin. Bir hafta boyunca.
Tamam. Tamam tamam doktor teyze, bir şeyim yok değil mi? Abimle ablam çok fazla merak etmişler. Bir şeyim yok değil mi?
Bir şeyin var. Bir şeyin var.
Ne?
Heh.
Hemen şöyle şuralarına krem sürelim, krem sürelim.
Heh.
Tamamdır.
Ha, iyileştin iyileştin iyileştin.
Gidebilir miyiz?
Gidelim hadi gidelim gidelim.
Tamam abi.
Ya.
Abi gördün mü? Bak bir şeyim yokmuş yokmuş. Hemencecik doktor beni gönderdi. Abla!
Kardeşim!
Abla neredeydin?
İyi misin?
İyiyim ablacığım, iyiyim. Hiç merak etme, gayet iyiyim. Gidebilirmişiz.
Bakayım bugün günlerden ne? Bugün günlerden cumartesi.
Pazartesi.
Evet.
<chuckles>
Bugün günlerden cumartesi olduğu için ve annemler burada olmadığı için ne hamburger yiyebiliriz.
Ya, yaşasın.
Çünkü yani biz en son beş hafta önce hamburger yemiştik.
Oh be, tam da güzel zamana denk gelmişim. Sonunda kural olmayan bir şey. Hamburger yiyeceğiz.
Hayır Aleyna, bu bir kural.
Allah'ım. Heh.
beş hafta önce biz hamburger yemiştik. Şimdi beş hafta geçti.
Ama bir tane bir tane hamburger çok büyük olduğu için hepimiz üçe böleceğiz do- do- hamburgeri.
Ne? Hamburgeri de üçe mi böleceğiz?
<chuckles>
Neyse canım, boğazımdan bari bir hamburgercik geçecek. Yaşasın.
Bari ona sevineyim. Allah'ım. Üçte bir hamburgere sevinir oldum ya. Olamaz.
Aleyna'cığım bu arada bu arada yani bir sonraki yani beş hafta sonra değil on
Heh. Allah!
<chuckles>
hafta sonra yiyeceksin hamburgerini.
Ay tamam tamam ablacığım ya. Allah'ım arkadaşlar bunu bir an önce buradan kurtulmam lazım. Abi!
Efendim? <chuckles>
Sen kurallara uymuyorsun gibime geldi bana.
Ya bugün ya kardeşim ya bugün de uyumayasım geldi ya kurallara.
<laughs> Heh, nerede?
<chuckles>
Abi cezası çok büyük biliyorsun.
Annemle babam Amerika'dan gelirlerse görürsün sen. Aha.
Ya
Buyurun gelin. Sadece bir tane menü.
Abi abla bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Abi abla bir şey diyeceğim. Bak bak bir şey diyeceğim. Beni dinleyin. Şimdi annemle babam hazır Amerika'dayken, siz de hep kurallara uyuyorken diyorum ki bir çılgınlık yapalım. Aleyna'nın sizin ailenize gelmesi şerefine bugün kurallara uymayalım. Ne dersiniz?
Ee, olur tamam tamam. Abi doldur. Yaşasın ya. Bugün biz de kurallara uyumayacağız. Var ya tam on sene boyunca kurallara uyuyordum ve bugün uyumayacağım.
Yaşasın abla.
Bakın.
Oh, nom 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 nom.
Bakın şimdi hayalimi yapacağım. Burada yatabilirim ama.
Allah!
<laughs>
Abimin hayaline bak, buradan aşağı düşmekmiş. Ben de aşağı atlayacağım. Allah!
<chuckles>
Vay be! Abi hayalinde ne var? En büyük hayalin ne biliyor musun? Gelin benim bir fikrim var. Size bir sürprizim var. Gelin. Harika bir hayal yapacağım size. Gelin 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 gelin.
Geldik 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 geldik.
Gelin, gelin abi abla gelin. Allah! Arabaya gerek yok.
Evet.
Buraya gidiyoruz. Gelin. Abi abla koşun koşun. Şimdi size mükemmel bir şey göstereceğim. Gelin gelin gelin. Hayatınızın en güzel şeyi. Geliyor musunuz? Çıkın çıkın.
Geldik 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 geldik.
Geliyoruz.
Bakın buradan yürüyün yürüyün yürüyün. Bakın şimdi sizi uçağa bindireceğim. Binin binin bindiniz mi uçağa?
Ee, nereye gidiyoruz?
Evet. Bir yere gitmiyoruz abi abla. Hayatınızın en çılgın şeyi.
Kapıyı kapıyı açarsam paraşütü aç.
Paraşütle aşağı atlayacağız. Atlayın abi abla. Atlayın bakın.
Oo!
Woohoo! Çılgınca. Ah Allah.
<unintelligible>
Abi. Paraşütle atlayacaktın. Allah'ım.
Ya benim paraşüt at be, benim paraşüt açılmadı ya.
Ana ölüyordun az daha abi. Dur ben de zıplayayım. Hop geldim.
Suya düştüm. Suya suya.
Yaşasın. Hadi gelin yanıma.
Ben de geldim.
Sen de gel. Evet abi abla. Çok kuralcı bir abi ablaydınız ama sonunda gerçekten güzel oldu. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Diğer bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.